Bu altı Şubat'ta e, meydana gelen deprem sonrası enkaz sitelerimiz e, tamamlanmak üzere. Bir yandan da halen yıkımlar devam ediyor. E, şehrimizi en kısa sürede ayağa kaldırmak için canla başla hepimiz çalışıyoruz. Evet, buradakiler ağır hasarlı. Bunlar da yıkıldığı zaman burada zaten başka bir bina kalmadı. Tamamen yıkılmış durumda. Bu şekilde şehrimizi ayağa kaldırmaya çalışıyoruz.